Herkese selam arkadaşlar, ben Cevdetiniz.
Kral abim, eyvallah abim.
Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Aman Allah'ım. Abi geçti be. Geçti lan. Haydi oğlum bir de bir. Bir de bir misin be? Paralar ufak ama olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 100 bine dedi ulan adamsın lan Hasan. Geldi paralar, paralar güzel. Güzel lan paralar. Anasını sattımın oyunu seni. Öde. Koca götlü satan. Öde. Evet dostlar. Bu akşam saat 9'da 10'da 9-10 arası canlı yayınımız başlıyor. Sabaha kadar devam ediyor. Bilginiz olsun.
Gel.
Geldi be. Geldi lan. 10x'ten bu oyun rekor geliyor haydi. Haydi lan. 3x. 3 milyon öde, 4 milyon öde, 5 milyon öde anasını satayım.
Tamam tamam. İnandım ya.
Videoyu beğenirseniz destek olmuş olursunuz. Adamsınız be. Teşekkürler lan. Beğen lan şu videoyu. Haydi oğlum. Bu oyunu 10x'te yürütür. Oyunu 10x'te yürütür. 6'da 2. İşler çok basit abi şu an. İşler çok basit. Gelmezsen ayıp edersin. Lan paralara bak.
Senin kafanı.
Tamam, son spin öde o zaman. Tamam. 600.000 TL'yi yalayıp.